ortaya çıkartıp ulan dalarım ben deyince ben de bir yayın daha yapayım dedim. Eksik de almışız. Kusura bakmayın arkadaşlar. GoPro'dan da yayınımız başlamıştır. Dalmaya geldim. Konu derin. Kutlu Adalı suikastinde Atilla Peker iki kişiyi sattı. ETÖ'cülerden, eski Türkiye'nin katillerinden biri Galip Mendi. on beş Temmuz iki bin on altı kumpasında darbeci, jandarma genel komutanı, düğüncü kardeşlerden dallamanın teki. E tabi e, Galip Mendi'nin albayken Kıbrıs'ta yol açtığı cinayet, Kutlu Adalı gazeteci cinayeti Atilla Peker'in polise verdiği ifadeyle ortaya çıktı. Sedat Peker kardeşi Atilla Peker'i sonuna kadar savunuyor ve gözaltına alınan Atilla Peker'in aslında niçin gözaltına alındığı ortaya çıktı. Galip Mendi ve Korkut Eken'i satmak için. Evet, şok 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 haberler. Atilla Peker'in ifadesini paylaşan Sedat Peker Twitter hesabından Galip Mendi ve Korkut Eken'i satışa çıkarttı. Kutlu Adalı cinayetini aydınlatmaya çalışıyor desem biraz abartı. Peker işini biliyor. Çok profesyonel bir şekilde Atilla Peker'le koordineli çalışıyorlar. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olmasına rağmen Sedat Peker'e engel olamıyor. Sebebi arkadaki videoda var. Bir saat içinde dört milyonu bulmuş. Mafya filmi izliyoruz. Canlı canlı. Mafya babası, derin devletin katili, on beş Temmuz'da Erdoğan'ın yardımcısı Sedat Peker mafyası ETÖ'cüleri de deşifre etti. Ulusolcular hop oturup hop kalkıyorlar. Doğu Perinçek açıklama yaptı. Süleyman Soylu'yu savundu. Süleyman Soylu Türkiye'dir dedi. Milli katildir. Milli darbeci, milli mafya sorumlusu olduğu için Doğu Perinçek Vatansızlar Partisi lideri, darbe yapmak için kurulmuş Vatan Pırtısı'nın lideri Doğu Perinçek İngiliz ajanıdır zaten. Milli bir adam değildir. Dış güçlere çalışır. Erdoğan'ın on beş Temmuz ortağı tel tel döküldü. on beş Temmuz'da Erdoğan'ın diğer ortağı Devlet Bahçeli Soylu'ya sahip çıktı. Darbeciye, katile, mafya liderine sahip çıktı ve dedi ki Türkiye tehdit altındadır. Peker ne yapmak istemektedir? Türkiye devletinin birliği bozulmaktadır diye Peker'in arkasında dış güçler olduğunu <laughs> iddia etti. Ve Peker'in Devlet Bahçeli'yle sattığı ortaya çıktı. Zaten Devlet Bahçeli Sedat Peker'i sevmez. Ülkücü olarak bile görmez. E, M H P'den atmıştır. Kapının önüne koymuştur. Sedat Peker de intikamını güzel alıyor. Devlet Bahçeli biliyorsunuz Erdoğan'ın küçük ortağı, e, partisini yüzde yirmi birden yüzde altı buçuğa indirmeyi başarmış. Başarısız bir lider. yirmi beş yıldır e, lider sultası yapan bir diktatör. E, bütün muhalifleri temizlemiş ve Erdoğan gibi lider sultasıyla e, partisini çöpe çevirmiş, enkaza çevirmiş, e, hortlak e, ve faşist biri Erdoğan gibi tıpkı e, Sedat Peker karizmayı çizdi. Devlet Bahçeli devlet değil. Kutsal devlet diye bir şey yok. Sedat Peker diyor ki kutsal devlet öldü. Eskiden de Peker zaten kutsal devlete inanmazdı. Gaza falan geldiğini söylüyor da aslında çıkar meselesi, güç meselesi. Şimdi kutsal devlet Türk İslam Birliği diyor. Hiç inanmıyor. Erdoğan'ın çakal olduğunu biliyor. Ne Türklükle alakası var, adam Gürcü. Ne de Müslümanlıkla alakası var. Namaz niyaz yok. Sedat Peker'de de yok. Devlet Bahçeli'de de yok. Süleyman Soylu'da da yok. E babasına bile dikliyor. otuz yıl yatırım yapmış. Hem Süleyman Soylu'nun babasına hem de Süleyman Soylu'ya yirmi yıl bakan olsun diye bir mafya babası, derin devletin tetikçisi yatırım yapmış. İçişleri Bakanı olmuş e, Süleyman Soylu ve dönüş biletini yaktık diyor. Bizim dönüş biletimiz bile yok. Hadi Sedat Peker'in Süleyman Soylu'su vardı. Dönüş bileti vardı. Yaktılar biletini Peker'in. Hani Nisan'da dönecektik? Niye sözünüzü tutmuyorsunuz? Namertler, alçaklar, evime operasyon yaptınız. Benim kızım var kızım. Bana pislik dediniz. Süleyman Soylu hesap versin. İstifa etsin diyor Peker. Bence de istifa etsin. Mafyadan sorumlu İçişleri Bakanı mı olur ya? Çok pislik bir adam bu Süleyman Soylu. Temiz sülü aslında keloş e, başına şimşir tarak, e, tarak. Nerede benim e, kibritim? Peker eline kibriti almış. Ben eksik yapmışım. Sabahki yayın iki saat. Yani Süleyman Soylu'yu, sürüyü, temiz sürüyü şöyle yakıyoruz. Bu defne yaprağı. Lan yakarız burayı. <laughs> Gerçekten yakarız. <laughs> Ondan sonra hanımla uğraş dur. Biz yakacağız. Kesinlikle yakacağız. Süleyman sürü, temiz sürü. Pazar günü bombayı patlatıyorum. Bu Devlet Bahçeli yangın. Devlet Bahçeli'yi böyle yaktık. Dallamalar ulan, dalacağım size. Ben size dalmayı gösteririm. Bir kibrit daha çaktık. Bazen iyi yanmıyor. Bu da Doğu Perinçek. Ulusolcu katiller. Yakmayı bile beceremiyoruz. Yakarım lan. Yakarım ben. <laughs> Siz nasıl hizmete dokunursunuz? Hepinizi yakarım. Alayınızı yakarım. Alevi Kürt bir arkadaşla konuşuyorduk Almanya'dan. O da Cengiz gibi A noktasına koyalım <laughs> demeye başlayınca arkadaş dedim kızma. Clubhouse'a gireyim dedim. Süleyman Soylu'yu savunanlarla Sedat Peker'i savunanlar iki gruba bölünmüşler. Küfürler gırla gidiyor. Herkes birbirine dalıyor. Moderatörü de ele geçiren Peker'i savunanları aşağı atıyor. Öbür taraftan Peker monitörleri de Süleyman Soylu'yu savunanları aşağı atıyor. Aa, gençler de sıyırmışlar. Z kuşağı işini biliyor. Dalga geçiyorlar. Yakalım yakalım abi. Bir kibrit daha çaktık. Bakayım. Ha, Yeliz. Yeliz e, Süleyman Soylu'ya ayyaş demiş. Adam çok içki içiyormuş. Ayyaşmış. Süleyman Soylu dindar olmadığı gibi rakıcı bir arkadaş. Çok içiyor. Şarap da içiyor, viski de içiyor. E, dinsiz e, bir adam. Ben beş vakit namazında sanıyordum. Ekrem Duman'da Hüseyin Gülerce Samanyolu'na çıkartınca. Meğerse Süleyman Soylu ayyaşmış. Hamdi söyledi. Erdoğan'ın e, şoförü Yeliz. Bir kibrit daha çakalım. Dalacağım ulan size. Bu da Erdoğan. Erdoğan'ı da yakacağız. Yakacağız, yakacağız. Hepsini yakacağız. Peker çok iddialı. Ben de iddialıyım. Severim böyle e, yakma işlerini. E, goy goyu efendime söyleyeyim, dallamalara dalmayı severim. Peker güzel goy goy yapıyor. E, nabzı iyi yakalamış. Türk milletini iyi tanıyor. En az Erdoğan kadar tanıyor. E, Doğu Perinçek tanımıyor Türk milletini. Devlet Bahçeli tanımıyor. Onlar koltuklarından inmiyorlar. Elitler. E, MİT'in köpekleri. E, dış güçlerin ajanları.
Yakalım abi. Yak. Bir kibrit daha çaktık. Bugün yakma günü. Yakalım. Yakarız lan biz. Peker'e raconu kestim ben. Peker'i de yaktım. Şimdi de Peker'i yaktım. Atilla Peker'i de yaktım. Atilla Peker'in şu ekranda gördüğünüz e, itirafı tarihi bir itiraf. Cinayeti aydınlatan bir e, itiraf. Korkut Eken artık yaşlandı, tasfiye edilmeli. Derin devletin, ETÖ'nün katillerinden elinde çok kan var. E, El Nusra ve IŞİD teröristlerini Beka'da eğitime iki bin on ikide başladı Erdoğan'ın e, emriyle, İbrahim Şahin ve Veli Küçük'ün emriyle e, koordineli işler. Sedat Peker e, bundan dolayı kızgın. Abdullah Argun Çetin de kızgın. E, yani kullanılan tetikçiler e, devleti milleti sattıklarını ve Mossad'a, e, Amerika'ya, C I A'ya çalıştıklarını düşünüyor IŞİD ve El Nusra'yı eğiterek. Korkut Eken ve İbrahim Şahin bunların elebaşları. Mehmet Ağar da diğer elebaşı. Fatma Şahin Antep'te zaten IŞİD İdlib Sultanlığı'nın kraliçesi. Erdoğancı biliyorsunuz. Onu da yakalım. Fatma'yı da yakalım. Fatma Şahin. Gerçi elli milyon dolar iki bin on beşte Abdullah Argun Çetin tokatladı. İmam Hatip iyi katildir yani. Ee, hizmetten insanları öldürmüyor. Melekleri öldürmüyor. C H P'lileri öldürüyor. Ee, Kemalist yobazları falan öldürüyor. Onları sevmiyor. Ee, Sedat Peker kimi seviyor, kimi sevmiyor bilmiyorum ama arkadaş ne sağcı, ne solcu, ne topçu. Maşallah. Ortada bir arkadaş. Ee, duruma göre e, koruma diyor. Veli Küçük'ü satmıyor. Veli Küçük e, seni satmıyor. Veli Küçük yetiştirdi tetikçi olarak. Ayrıca katiller. Atilla Peker'in de çok vukuatı varmış. İfadesinde gördüm. Daha önce hapse düşmüş. Düzelteyim. İlk vukuatı değil. Yani e, hapishaneden alıp da on beş yaşında bir çocuğu katilliğe gönderen Korkut Eken ve Galip Mendi. Jandarma Genel Komutanı. Hesap versinler. on beş Temmuz'da Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yaktılar. Türkiye'yi yaktılar. Galip Mendi düğünde Gazi'de eğlenirken jandarmada nice subaylar, astsubaylar Arif Çetin tarafından öldürüldü. Şu andaki jandarma komutanı Erdoğan'ın darbe ortakları tarafından. Ortaya çıkmadı bunlar. Dur, Arif Çetin'i de yakalım. Arif Çetin, Binali Yıldırım'ın kokain ticaretinde ortağı. Mehmet Ağar gibi. Kokain ticareti milletimizi zehirler. on beş Temmuz rejimi mafya düzenidir. Kokain ticareti düzenidir. Peynir gemisi yürümüyor. Lafla peynir gemisi yürümez. Sahada icraatı yapan mafya elemanı Sedat Peker'i kızdırırsanız dünyayı da yakar, sizi de yakar. Beni yakamaz. Peker beni biliyor. Daha denedi, yakamadı. Atilla Peker de tanıyor beni.
Bu hırbo, bu dallama iki bin beşte benim Vadenin Şifresi Çözülüyor kitabımı e, ele geçirdi. Zorla gasp etti. yirmi beş bin ilk baskı, yirmi beş bin ikinci baskı Evraca Yayınevi Atilla Peker'in, Sedat Peker'in imza günümü yaktılar. elli bin dolar para kazanacaktım. Silah zoruyla gasp ettiler. Pana filmden, Soner Yalçın'dan yana tavır aldılar. Fuat Alemdar'dan yana tavır aldılar. Ve Raci Şaşmaz ve Necati Şaşmaz Sedat Peker'i kiraladı. Ve benim Ergenekon ETÖ, Derin Devlet Mafya ile ilgili kitabımı, sağlam kitabımı Sedat Peker yaktı. Atilla Peker'le beraber. Yakma bedeli olarak da iki milyar lira verdiler. elli bin dolar vermediler. Sansür yaptılar. Sedat Peker, işte seni bu yüzden yaktım. elli bin dolar bana borcum var. Gerçekler iki bin beşte ortaya çıkmalıydı. Gizledin, sakladın, sansür yaptın. Ahmet Şık'ın kitabı İmamın Ordusu yok sansür oldu diye adamı kahraman yaptınız. H D P milletvekili yaptınız, bilmem ne yaptınız. Ver yansın ettiniz cemaate. E benim kitabımda Sedat Peker yaktı. S K'ye falan göndermedi. Kitabı basmadı. Bir de beni tehdit etti. Bu kitabı hiçbir yerde yayınlayamazsın, öldürürüz dedi. Silah gösterdi. Ben ise hemen yayınladım. Ben korkmam mafyadan. Sedat Peker'den ve aile mafyasından korkmam. Kurtlar Vadisi kitabım benim en çok okunan, indirilen kitap. Basmamaları bir şey değiştirmedi. Bir milyon kişi okudu. Bir milyon. Editörlüğünü Sedat Peker yaptı. Alaaddin Çakıcı yaptı. Alaaddin Çakıcı ile Sedat Peker arasında bir niza var. Daha Çakıcı konuşmadı. Çakıcı sizi yakacak. Sedat Peker biliyor ki Alaaddin Çakıcı sahneye çıksın diye uğraşıyor. Yoksa Süleyman Soylu kim oluyor? İtin e, şeyine soktuğu gibi soktu. Süleyman Sülü etkisiz, yetkisiz bir adam. Sedat Peker takmaz ki. Süleyman Sülü kim oluyor? E, yani Süleyman Soylu'yu savunanlar e, büyük bir boşluğa düştüler. Adam sanıyorlardı. E, adamın adam olmadığını zaten dün Habertürk'te öğrendiler. Ve e, Yaktı gençler. Gençler sizi yaktı. Gençlik sizden umudunu kesti. O yüzden kırk yaşı altına konuşuyor Sedat Peker. Dinozorlara konuşmuyor. Bahçeli'ye, Doğu Perinçek'e, Erdoğan'a, Binali Yıldırım, A K P'nin haramlarına konuşmuyor. Hırsızlara konuşmuyor. Çocuklarımız, torunlarımız için konuşuyor. Bu pislik mafya düzeni, derin devlet düzeni yıkılsın. Bu faşizm sona ersin diye konuşuyor. Hepinizi yaktı Sedat Peker'de. Ben de hepinizi yaktım. Sedat Peker'le bir ortak yönümüz var nihayet. Ama tabii işine geldiği gibi konuşuyor. Ben hepsini anlatıyorum. Sedat Peker hepsini anlatacak kadar cesareti yok. O bir kliğe çalışıyor. Ben klik milik dinlemem. Hepinizi yakarım. Ulan dallalar. Dalarız tabii. Elbette dalarız. Biz dalma konusunda iyiyizdir. Ben dalgıcım zaten. Can kurtarandım asker lisedeyken. Asker okulları yaktınız. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yaktınız. Hain. Peker iblesi. Botokslu mafya. Estetikli güzel. Ulan hıyar. Böyle mafya mı olur? Peker ailesi topun ağzında. Erdoğan kuruyor. Pislikler ortaya saçılsın. Bak neler oluyor. ETÖ'cülere res çekti. Erdoğan'a pislik diyen, yolsuzluk dosyalarını gündeme getiren Murat Ağıral'a dedi ki, gördün mü pislikleri? Sizin ETÖ'cüler neler yapmış? Gazeteci öldürmüşler, Uğur Mumcu'yu öldürmüşler. Kemalistlerin adamlarını Kemalistler öldürmüş. İrtica diye hedef saptırıyordunuz. Çok iyi. Yakalım abi, yakalım. Kemalist yobazlığı da yakalım. Çakma solcuları da yakalım. Emperyalistleri toptan yakalım. Emperyalistler, C I A ajanları, Mossad ajanları, hepinizi yakalım. Kimin nereye çalıştığını Sedat Peker iyi biliyor. Belgeler sağlam. Gönderiyorlar MİT'ten. Yakalım abi. Bütün kokain krallarını yakalım. Bütün yobazları yakalım. Yakacağız ulan, yakacağız. Daha yeni başladık. Demiştim ben size.
Siz ciddiye almadınız beni. Şimdi nasıl ciddiye alırsınız? Ulan ayyaşlar. Savunduğunuz Süleyman Soylu öyle bir katil ki yanında Atay'la dolaşıyor. Ülkücü katille dolaşıyor. M H P'den. Onu bunu dövdürüyor. Barış Atay'ı dövdürdü. Gasp etti. Darp etti. Böyle bir adam İçişleri Bakanı olabilir mi? Peker haklı. Devlet değilsin, Allah değilsin. İstifa et. Defol git. Beş yıldır milletin kanını emdin. Malına mülküne çöktün. FETÖ borsası kurdun. Masum insanları dolandırdın. Masum insanlara hapse attın. Erdoğan'ın oyunlarını oynadın. Bir namussuz. Demokrat Parti diye geldin, Samanyolu'nu kullandın, Hidayet Karaca'nın evinde kahvaltı yaptın, Ekrem Duman'la öğle yemeği yedin, akşam Erdoğan'la yemek yedin. FETÖ'cü, faşist Erdoğan terör örgütü lideri. Yakacağız bütün faşist Erdoğan terör örgütü üyelerini. Bunların hepsi vatan haini, hepsi darbeci. Mafya bunlar. Suç örgütü lideri. Asıl mafya sensin. Mafyayı yakacağız. Bütün mafya babaları tekrar hapse girecekler. Bütün darbeciler. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yakanlar, asker okulları yakanlar, polis akademisini kapatanlar, polis kolejini kapatıp da emniyeti ona buna peşkeş çeken, bekçi alanlar, milletin emniyetiyle, güvenliğiyle, sağlığıyla, eğitimiyle oynayanlar, hırsızlar, haramiler, hepinizi yakacağız. Bütün pislikler, itirafçı diye onu bunu gambazlayanlar, cimere bimere, akrabasını, yakınını, dostunu, fırsat bu fırsat diye biz de vuralım, dolduralım diye namuslu insanlara çökenler, vatan hainleri, hırsız köpekler, hepinizi yakacağız. Hacaret çekeceksiniz, utanmazlar. Süleyman Soysuz, Soysuz kadar edepsizsiniz. Erdoğan kadar arsızsınız. Size Peker gibi böyle utanmaz bir adam lazımmış. Deli fışkı. Çılgın. Ben çılgınları severim. Yakacağız. Bu kaçıncı kibrit oldu ya? Bak. Bir doğa, bir kibrite bakar. Sarayı yakmamız, sizin çaldığınız o servetleri yakmamız bir kibrit kadar yakındır. Kolaydır. Yıkmak kolaydır. Yapmak zordur. Hizmet üretti, yaptı, inşa etti. Köprüler kurdu, yıktınız. Ona buna FETÖ'cü dediniz. Faşizm jargonu kullandınız. Süfyan'ın köpekleri, itleri oldunuz. Allah'ınızı şaşırdınız. Kıbleniz şaştı.
İmanınız, dininizi şaşırdınız. İhsan kalmadı. Ha, hayır hasenat kalmadı. Yakacağız. Yakarak temizleyeceğiz. Bazen yakmak lazım. Böyle yakmak lazım. Böyle temizlemek lazım. Peker doğru yapıyor. Mafya fenomen oldu. Harika. Böyle bir adam lazımmış demek ki. Ben çok seviyeli, ciddi geldim. Gazeteci olarak. İçeriden adam lazımmış. Mafyanın içinden. Erdoğan'ın mafya cumhuriyeti kurduğunu, Süleyman Soylu'nun mafyaları yönetip de terör eslediğini anlamanız için Peker lazımmış. Peker'in damarına basmanız lazımmış. Yanlış adamla aşık attınız. Her kuşun eti yenmez. Sedat Peker'in eti garttır, tuzludur. Yenmez, yedirmez size. Sağlam çalışıyor. Bak videolar çekiyor. Abi abi, reis reis. Niye pislik dedi Süleyman Soylu? Biz onun akrabalarını tanırız. Abi dayısını, amcasını da ara. <laughs> Herkesi tanıyor Peker. Ne kadar yaltak, yalak adamlar değil mi? Peker bunların gerçek yüzünü size gösteriyor. Hadi Özışık ve Süleyman Özışık'ın gerçek yüzünü gördünüz. Sedat Peker'e yalakalık yapan soytarılar, korkak ötlekler, mafyadan korkanlar.
Şey de yaptı bizim arkadaş.
Namertsiniz.
Üstüne geliyorlar.
Sizin namert olduğunuzu gösteriyor Peker. Ne kadar kayıp olduğunuzu gösteriyor. Yakacağız. Helal olsun. Peker, sana reis demem biliyorsun. Ben hiç kimseyi reis tanımam. Ben Allah'tan başka kimseyi tanımam. Direkt Allah'a bağlıyım. Öyle reis meis takmam ben. Çok iyi biliyorsunuz. Ben samimi bir şagidim. Dervişim yani. Direkt Allah'a bağlı. Kula kulluk olmaz. Hatasız kul olmaz. Orhan Gencebay. Sanatçı. Yalakalar. Peker bütün fotoğrafları paylaşıyor. Hepinizin ilişkisi var Peker'le. Adamın sosyal network'ü çok iyi. En az benim kadar sosyal. Ben de herkesinden adamları tanırım. Bana FETÖ'cü, cemaatçi falan diyorlar. Her yere girerim ben. Herkesinden tanıdığım vardır.
Ayıp olmasın diye çıkartmıyorum ekrana. FETÖ'cü demesinler diye. Yoksa Cüneyt Özdemir gibi oluyorum. Ben en kral gazeteciyim. Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi gazeteci benim. Anlamadınız mı? Yapmayı da iyi biliriz. yetmiş beş kitap yazdık. bin beş yüz video oldu. beş yüz bin tweet'i geçtik. Ulan Peker'i takip ediyorsunuz bir milyon. Twitter'dan bir milyona yaklaşıyor YouTube hesabı. Adam on milyon kişi izliyor. Size mafya babası lazımmış. Pislikleri anlatan mafya babasına inanıyorsunuz. Gazetecilere inanmıyorsunuz. Süleyman Soylu'ya inanan yok zaten. Erdoğan'a inanan hiç yok. Binali Yıldırım yalan söylüyor. Yaktı millet Binali Yıldırım'a. Şöyle yaktı. Kibriti çaktı. Gençler yaktı sizi. Z kuşağı böyle yaktı. Seçim meçim hikaye tabii. Defolup gideceksiniz bu ülkenin tepesinden tebeleş oldunuz tüfeyliler. Musallat oldunuz. Domuz gibi yediniz, şiştiniz. O yediğiniz haramlar burnunuzdan fitil fitil gelecek. Burnunuzu fitil fitil sündürecek. Peker mafyası bak. Şeytanın hakkından şeytan geliyor. Münafığın hakkından fasık geliyor. Dinsizin hakkından imansız geliyor. Peker o yüzden destek buluyor. Sizin gibi bir dinsiz, imansız, münafık, zalim, mülhit adamları, namussuz adamları ancak namussuz olan Peker haklayabilir. O yüzden Peker doğru yolda. Doğru yola geldi. Doğru yol değişmez. Aklın yolu birdir. Bütün bu pislikler temizlenmeli. Eski Türkiye, yeni Türkiye demeden Erdoğan'ın pislikleri de temizlenmeli. Eski Türkiye'nin ETÖ'cü, Yobaz Kemalist pislikleri de temizlenip yeni bir sayfa açmak için yakmalı. Hapishaneleri boşaltın. Bir tane suç yok. Suçları yok. Suçlu icat ettiniz. Suçlular iktidarda, MİT'te, İT'te, Genelkurmay'da, parti pırtılarda konuşlanmış durumda. Gerçek suçları hapse atın. Daha çok pislik var ortaya çıkartılacak. Dallamalar. Dalarım ulan dalarım. <laughs> Öyle bir dalarım ki Peker ortaya çıkarttıkça zevk alıyoruz. Nihayet gündeme geldiği için. Hedefi saptıramıyorlar. Ne yapsalar, ne etseler Süleyman Soylu Kürtlere baskın yapıyor. Hizmete baskın yapıyor. Yaktık anasını satayım. Masum insanları öldürdünüz. Katiller.
Ülkenin bütün sermayesini yitirdi, yitirdi. Eğitim sermayesi, insan sermayesi. Eğitim sermayesi. Çaldınız, çırptınız, cebinize koydunuz. Soygun yaptınız. FETÖ jargonuyla soydunuz insanları. FETÖ borsası kurdunuz. Ahmet Davutoğlu. Bankasıyı kapattın Ali Babacan. iki yüz medyayı kapattın Erdoğan. Sizin söyleyecek sözünüz yok. Süleyman Soylu'nun kimsenin gözünün içine bakacak gözü yok. Keltoş. Erol Mütercimler kadar suçlusun sen. Erol Mütercimler masum kaldı senin yanında. Keloğlan. Yakacağız. Ben çılgınımdır. Bir defa karar verdim mi yolumdan dönmem. Peker gibiyimdir. Mafya jargonunu da iyi bilirim. Mafya da beni tanır. Alaaddin Çakıcı tanır. Sorun bakalım. Faruk Aslan kimmiş? Sedat Peker'e sorun. Atilla Peker'e sorun. O daha iyi tanıyor. Racon kesmeyi de biliriz. Dalacağız ulan. Daldık mı iyi dalarız. Ondan sonra Çingene kimmiş görürsünüz. Çingeneden büyük Çingene var. İyi günler arkadaşlar. Bu yayın ekstra. Peker'in videosuna ek oldu.